Selamın Aleyküm, günaydın, tünaydın arkadaşlar. Yeni bir günden, bir Kasım ayından, bir sonbahardan hepinize selamlar olsun. Görüyorsunuz Leydi ve kızı Karakulak her zamanki gibi. Huylar aynı. Koyunları çıkardım. Şu an sabah erken saatler. Onlar burada takılacak. Babam yine dağa gitti. Yani bu ağaç işleri, odun işleri var. Şu anda oraya doğru yola çıktı o. Ben de işte bu koyunları çıkardım zar zor. Çünkü zar zor olmasının sebebi de bizim şu yaramaz Dallas. Koyunları gördüm rahat vermiyor. Şuna bak şuna. Yaramaz. Yaramaz. Alaşı da çıkaracaktım ama Dallas rahat vermiyor onu. O da çıkıyor aradan, onu çıkartamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya manyak. Şimdi şu öteki köpekleri de bir çıkartacağım. Da bir dur be dur. Bunlar da burada sıkıldı hayvanlar. Gel bakayım. Çık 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 çık. Anam anam anam. Aferin size. Özgürlüğün tadına varıyorlar görüyorsunuz. Alaş'ı bir ara kaçıracağım gizlice. Alaş bekle sen oğlum. Şimdi mi kaçırsam? Dur bir kaçırayım. Alaş sessizce gel. Ya Dallas'a bak sen. <laughs> Uyanık. Oğlum sen ne yaramazsın. Alaş bir beş dakika bekle oğlum. Bekle tamam. Arkadaşlar gizli bir operasyonla <laughs> Dallas'ı tuttum. Alaş çıktı. Bakalım şuradan görebilecek miyim? Aha da orada gördünüz. Alaş fazla uzaklaşma oğlum tamam. Gezeceğiz seninle birazdan. Şimdi inekleri koyuvereceğim. Tamam girelim bakalım beraber. Selamun aleyküm. Bakışa bak. Kızım o nasıl bir bakış? Kahvaltı mı yapıyorsun? Hey, bunların zaten otu yemi suyu hazırdı. Ben şimdi bunları koy vereceğim. Sonra onların işlemlerini de hallederiz. Bahar arkada kalmış. Şimdilik bir kapatıyorum arkadaşlar. Kapatıp şunların zincirlerini koy vereyim. Evet, ötekileri koyverdim. Şimdi Bahar da gidiyor yavaş yavaş görüyorsunuz. Ama bunun çok niyeti yok her zamanki gibi. Bunlar da ah özgürlük diye bakıyorlar. Cesur hariç. Ya bak nereye girdi ya. Ben şunu bir geri koyayım arkadaşlar. Uyanık Bahar, siz de gördünüz. iki dakikada girdi arkadaşlar oraya. Neyse çıksınlar da. Şuradaki balyaları yemeye çalışıyor. Yaramaz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunların altlarını tekrar güzelce bir süpüreyim. Akşam için bunların sularını falan bir koyayım. Önlerini temizleyeyim. Zaten Yonca kızımız da nasıl bakıyor? Masum masum. Kızım. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Bu işleri halledeyim. Sonra inekleri sağa sola bir yerlere kovacağız. Evet, gördüğünüz gibi Zeytin ziyaretimize geldi arkadaşlar. Bana yardım etti sağ olsun. Oğlum aferin adamsın. Bunların tıkır yerinde, sularını da doldurdum. Babam zaten daha demin otlarını da atmıştı. Gördüğünüz gibi yiyorlar bir yandan. Şimdi ben burayı terk edeceğim, çıkacağım arkadaşlar. Şimdi inekler nerede? Onları bir bulayım. Zeytin geliyor mu? Pis, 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 pis. Gel oğlum, gel gel. Pis, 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 pis. Gel oğlum gel, çık hadi. Aferin. Laf da dinliyor maşallah. Çık oğlum.
Şimdi inekleri nereye gittiğini takip edeyim ki ararken zorlanmayayım dedim ama zilleri de çok yakından geliyor. Herhalde bunlar hiçbir yere gitmedi. Aha. <laughs> Ya kızım niye dikiliyorsun? Ulan yanlışlıkla damdaki <laughs> bezi, bezi de almışım. Peynir de orada bakın. Şunlar da yeni kediler. Maşallah şunlara. Neyse ben şimdi şu inekleri kovayım arkadaşlar. Her yerden de bir kedi çıkıyor burada. Babam yine dağa gitti, ormana gitti demiştim. Bunlar da dün gelen uzunlar. Burası var. Bir de burası var. Köyde işler böyle. Doğal gazmış, bilmem neymiş olmadığı için bunlar bizim her şeyimiz. Hem kışlık ısınmamız hem yemek için gazımız sayılır. Bir kedi de burada var. Bak bizimkiler de burada. Neyse bunlar kafalarına göre geçsin, sıkıntı yok. Bahar. Ne oldu kızım, niye yanıma geliyorsun? Heh. Bu çok gitmeye niyeti yok arkadaşlar. Bahar'ın öyle bir huyu var. Zaten ilk bir iki sene, şu an dört yaşında oldu olacak hayırlısıyla. İlk bir iki sene köyün etrafından ayrılmıyordu. Evin daha doğrusu. Annesi vardı rahmetli. Çok güzel bir hayvandı. Şimdi de başı Bahar çekiyor. Beni de çok sever. Tamam kızım, ben de seni çok seviyorum. Ama gez. Sen ineksin, inek. Evet arkadaşlar, bunlar bir yere doğru yöneldi. Ben de çok karışmayacağım. Sadece peşlerinden bakacağım yani. Ara ara takip edeceğim. Bahar'ın bir bildiği vardır diyorum. O tarafa doğru gidiyor. Kara kız da şurada, karanfilimiz. O da şuradan çıkar, onları bulur. Şimdilik öyle arkadaşlar. Ben de kapatacağım. Koyunları çıkardık, inekleri çıkardık, köpekleri çıkardık. Alaş da sağda solda geziyordur. Bir ara onu da bulurum. Sadece takip etmesi kaldı şimdilik. Rutindeyiz. Görüşürüz. Evet, muhteşem tasarımıyla yeni bungalov ev. Gördüğünüz gibi camlar ve kapılar takılı. Aşağılar açık. Artık oraya da bir şeyler yapılır. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, öğle arasına doğru ilerlerken anamla geldik. Son mahsullerimizi toplayalım dedik. Gördüğünüz gibi hala mis gibi köy biberleri olmaya devam ediyor. Kasım'dayız artık ama yine de şükür. Domatesler, çeri domatesler oluyor. Bunlar neydi hani bu ya, kırmızı? Kırmızı lahana görüyorsunuz. Boy boy. Bunlar daha kış meyve sebzeleri olduğu için hala oluyorlar. Şöyle etrafı da bir çekim dedim. Koyunlar da, koyunlara su dolduruyorum şu anda. Onlar da burada zaten. Canları sıkılıyor. Burada geziyorlar. Şimdi biz de eve gideceğiz. Of, şunları da bir gösterelim. Organik. Bu üründen satın almak istiyorsanız şuradaki linkten ulaşamıyorsunuz maalesef. <laughs> Ama keşke Aa, çilek ya hala oluyor mu ya?
Çilek, çileklerimiz de var
Vay be. Şu çileğe bakın arkadaşlar ya. İşte organik yaşam budur. Daha çilekleri videosunu da çekmiştik, toplamıştık. Bu sene çok yoktu ama yine de bulduk biraz. Şuna bakın şuna. Hmm. Neydi, ne oldu? Yemin ediyorum çilek çok güzel. Evet, şimdi biz de eve gidelim. Topladığımız ürünlerden yemeğimizi yapalım. Evet, eve giderken topladığımız bu mancar deriz biz. Artık gerçek adı her neyse onun saplarını da tavuklara verdik. Gördüğünüz gibi bayram ediyorlar. Hindiye bak, hindiye nasıl yiyor. Onlar orada, bunlar burada. Şimdi biz de tekrar eve doğru yola devam ediyoruz. Dur oğlum, dur. Evet arkadaşlar, öğle arasına geldik ama sığırları kontrol edeceğim son bir kez daha. Çünkü şimdi bir iki saat yemek memek derken başlarında duramayacağımız için şöyle bir bakmaya geldim. Görüyorsunuz, buraları da çekeyim dedim. Çok güzel mekanlar. Şimdi sığırların ziline doğru gidiyorum bakalım. İnşallah bulurum. Evet arkadaşlar, aradım taradım. Zilleri takip ettim. Bahar'ı buldum ama ötekileri göremedim. Kim bilir nerelerdeler. Görüyorsunuz şu manzaraya bakın arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Bence mükemmel. Neyse ya şey neydi bizim karanfil ve papatya kızımız. Şöyle ben sağa sola bakıyorum bir yandan da. İnan ki göremedim. Ama Bahar burada çok şükür. Aha ha ha tamam. Oh be, vallahi var ya. Korktum bir an. Karanfil orada, bu sefer de papatya yok. Kızım benim, akıllı kızım benim. Aferin sana, aferin. Hadi gez. Nedense bu ineklerin bu kıyafet yalama huyu ya. Şu karanfilin yanına kadar bir ineceğim arkadaşlar. Papatya oralarda mı diye bakmam lazım. Yoksa aklım kalır. Allah'a şükür kaybolmaz ama şöyle bir sıkıntı var. Diğer inekleri gördükçe bizim papatyamız maalesef peşlerine takılıyor. Bakın şu an çok görünmüyordur ama ta aşağıda şu an bir sürü sığır var. Onların peşine takılıp gitme ihtimali de var. Onun için görmek istiyorum. Ayrılmasınlar birbirlerinden. Karanfil ona doğru gidiyor. Neyse ben şimdi kapatayım. Bu kısmı çok uzamasın çünkü ben şöyle bir papatyayı arayacağım arkadaşlar. Bulursam da inşallah çekeceğim. Oh be arkadaşlar, tam ümidimi kaybetmiştim. Şöyle motorla sağa sola arayayım diye. Hatta diğer ineklerin yanına gidecektim papatya kaçmıştır diye ama papatya diye seslendim. Şuradan kafayı çevirip bana bir baktı. Ah dedim, tamam, şükürler olsun. Görüyorsunuz burada geziyor. Kara kızımız da orada. Zaten bizim evde hemen şu aradan görünüyor şurada. Yani şu an çok uzakta değiller. He, Bahar da orada.
Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Birbirlerinden ayrılmamışlar. Baharın hiç belli olmaz. Belki şu tepelere çıkabilir. Ama sıkıntı yok. Zaten güvenli bölge oralar. Bütün köylü de zaten orada şu anda. Bu komple yani. Şöyle şuralara doğru hep. Dünkü videoda hatta yukarılara çıkmıştım, göstermiştim. Oralarda odun işi var. Onun için oralarda da odun işi olduğu için herkes de o taraflarda zaten. Hayvanlara vahşi bir hayvan saldırma ihtimali de azalıyor. Yani buralarda oluyor çünkü ara sıra. Yani özellikle koyuna, Allah şu ineklere şu ana kadar neredeyse hiç olmadı diyebilirim ama küçükbaş hayvanlara kurt saldırması falan gibi birkaç kez civar köylerde de oldu. Şuna bak şuna. Kızım. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ben de kapatacağım. Eve gideceğim. Öğle yemeğimizi yiyelim biz de karnımızı doyuralım. Bak yanıma kadar geldi kızım benim. Aferin sana. Sesime geldi, sesime. Hadi papatya, görüşürüz. El salla. Görüşürüz arkadaşlar. Koş kalk. Sadece bir tanesi beni dinledi. Kızım sen yatabilirsin. Sen çünkü narin bir hanımefendisin. Bunlar dana bunlar. Şimdi öğlen işleri için geldim. Önlerinde ot olsa da şimdi buralara güzel bir ayar çekeceğim. Son bu işlemi de bir göstereyim dedim. Demin gördüğünüz inekleri bulmuştum çok şükür. Oğlum demin anneni gördüm. Bu karanfilin oğluşu. Bunun anası rahmetli oldu. Bu garip, bu garip. Cesur'un anası da bizim Bahar. Maşallah bunlar da büyüyorlar işte yavaş yavaş. Değil mi kahve oğlum? Şimdi ben bu işleri de halledeyim. Daha sonra tekrar görüşürüz inşallah.
<laughs> Hamurum çekiyor.
Çekiyorum nene.
Çek şu hamuru. Çek çek çek.
Evet. Öğle yemeğini yiyeceğiz şimdi. Nenem de dedi ki size kendi ellerimle bir çörek yapayım dedi.
Çörek yapacağız.
Allah razı olsun nene. Sen olmasan açız aç.
Köylü çöreği bu. Köylü.
Bu köylü çöreği her yerde bulamazsınız.
Ha.
Bir tek bizim köyde var.
Ha, anca neyine.
Yeleğin de çok güzelmiş nene.
Battaniye diye bu.
Battaniye görünümlü yelek.
Evet. Eline sağlık. İşime yaradı. Sıcacık tutuyor.
Güle güle giy.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, öğle yemeğimizi yedik. Babam tekrar ormandan geldi, yeni ağaçları getirdi derken nenem de çörek yaptı bize. Allah razı olsun, sağ olsun. Kısaca onu da çekmiştim. Daha onu yemedik ama. Şimdi sığırlara bir bakayım dedim. Saat şu anda üç falan. En son şuradaydı sığırlar. Hatırlarsınız. Zaten izleyenler iki dakika önce izlemiş olmalı. En son orada bırakmıştım. Şimdi şunlara bakayım diye geliyordum ki arkadaşlar, şu yukarıda bir yol var. Yukarıdan aşağıya geldiler. Yani bu da demek oluyor ki bunlar yukarıda dolaşıyordu. Çünkü bir ara buralarda yoklardı. Görmedik, duymadık. Yani yukarıları gezip gelmişler. O da güzel. En azından yukarıda güzelce otlamışlar demektir. Gördüğünüz gibi tıngır tıngır üçü geziyor güzel kızlarım benim. Maşallahınızı alırım. Öyle şu anda bir sıkıntı olmadığına göre ben tekrar eve, diğer işlere dönebilirim arkadaşlar. Koyunlar harmanda zaten. İnekleri de geldik gördük. Hala aynı mekanlarda, bu civardalar. Bir problem yok Allah'a şükür. Köyde de herkes hazır Herkes haldır uldur odun telaşının peşinde. Sesler belki size de geliyordur. Şimdilik kapatıyorum. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kamerayı kapatmamla açmam bir oldu. Artık beni gördükleri için midir, başka sebepten mi bilemedim. Hızlı hızlı buraya kadar geldiler. Bunlar muhtemelen şimdi köye inip su içerler. Sonra oralarda takılırlar. Akşam da beş gibi mesaileri bitiyor zaten. Sabah dokuz akşam beş çalışıyorlar kışın. İçeriye koyarız inşallah. Zaten onlar yolu biliyor. Kendisi gidiyor. Kızım sakın motor, birkaç kere benim eski motor vardı bir tane. Onu devirmişlerdi. Bak buna zarar vermeyin. Bu anı da göstereyim dedim. Tekrardan görüşürüz. Ne oldu kızım, ne oldu ha? Hadi git. Git hadi git.
Hayır. Hayır oğlum. Hayır dedim. Yiyecek.